Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Eğer ilk defa geliyorsanız merhaba, ben Eda, hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce sizlere bu videoda izleyeceğiniz şeyler hakkında konuşmak istiyorum. Öncelikle bu video tamamıyla bir motivasyon ve ders çalışma videosu olacak, emin olabilirsiniz. Her dönem başı zaten böyle bir video çekiyorum genelde. Çünkü motivasyonumuzu yüksek tutmamız lazım ve planlamayı, her şeyi en baştan sıkı tutmamız lazım bu dönem. Şu anda 4. haftama giriş yapacağım okulda ve bu hafta bayağı bir ders çalışmam gereken bir haftaydı. 4. haftada böyle quizlerim, ödevlerimin başladığı bir hafta çünkü. O yüzden bu hafta sonu gerçekten çok güzel ders çalıştım ve bu videoda da bu ders çalışmamı göreceğiz. Ama öncesinde sizlere son 2-3 haftadır kullanmış olduğum bir şeyden bahsetmek istiyorum. Zaten videonun ilerleyen dakikalarında bu planlamayı, her şeyi görüyor olacaksınız. Yaklaşık 3 hafta önce Jolly Laid Paper ile birlikte minik bir işbirliğimiz oldu. Beni çok heyecanlandıran bir şey çünkü kendim şu anda 2,5 haftadır kullanıyorum ama sizlere çok gösteremedim. Çünkü hani daha siteye konulmamıştı, bir şey yapılmamıştı. Artık en sonunda sizlere de bunu söyleyebileceğim. Çünkü ben çok kullanıyorum, çok seviyorum. Çok böyle emek verdiğimiz bir şey oldu. Hemen sizlere daha bekletmeden anlatmaya başlıyorum. Bildiğiniz üzere ben bu dönem aslında geçen sene iPad'le çalışmaya geçtim. Bu dönem ama artık her şeyimi iPad'le hallediyorum gerçekten. Ve artık yavaş yavaş ajanda fiyatlarının da artmasıyla birlikte zaten şu ekonomide şu an her şeyin fiyatı arttı. Ama şu anda yani dışarı çıksanız en ucuz ajanda 100 lira yani gerçekten. Dijital planlamaya geçmeye başladım kendim. Yurt dışında aslında bu şu an çok virajlı olan bir şey ve çok fazla kullanılan bir şey. Yaklaşık bir yıldır böyle bu vade. Ama Türkiye'de o kadar yaygın değil şu an fark ettiğim kadarıyla. Biz de Jolly Laid ile birlikte böyle bir dijital planlama platformu oluşturma kararı aldık. Öncelikle bizim şu anda günlük, haftalık ve aylık olmak üzere planlayıcı sayfalarımız var. Bu sayfaları böyle hepsi birbiriyle match edilebilir bir şekilde böyle renkleriyle, fontlarıyla birlikte hepsini kendiniz ayarlayabilirsiniz. En güzel tarafı doğa dostu, sürdürülebilir, asla bir kağıt bir şey gerektirmiyor. Ve hani sadece bir PDF indirmenizle bunu sınırsız bir şekilde yani hani tarihli falan da olmadığı için her zaman kullanabileceğiniz bir şey. Telefonun notlar kısmında fotoğraf ekle kısmı var. Oraya geçirip orada yazabilirsiniz. Eğer iPad kullanıyorsanız iPad'de ben genelde iPad'den planlama yapıyorum şu an. Benim gibi iPad üzerinden planlayıcınızı oluşturabilirsiniz ya da bilgisayarınızda da bunu aktarıp yapabilirsiniz. Hiçbir şekilde bir ekstra uygulama indirmenize gerek yok. Aşağıya koyacağım Shopier linkinde satın alabilirsiniz. Yani şu anda bir kahve fiyatının 1/4 fiyatında bu planlayıcılar. Yani siz hayal edin ne kadar uygun fiyatta olduğunu. Zaten uygun fiyatta yapmak istedik. Hani herkesin ulaşılabilir olması beni çok motive ediyor böyle şeyler. Bilmiyorum sizi de bu kadar motive ediyor mu ama hani benim planlama yapmam ve planlamamın güzel durması, estetik olması, Beni çok motive ediyor ve hep böyle oraya yazıp üstünü tik atıp karalamak istiyorum. Hep bunu yapmak istiyorum. Zaten beni uzun zamandır takip ediyorsanız artık neredeyse 4 yıl olacak YouTube'da olalı ve 4 yıl boyunca her zaman planlama ile ilgili bir şeyler gösterdim kanalımda. Ne kadar sevdiğimi artık hani söylememe gerek yok. Ve şu anda da bunu da o kadar çok sevdim ki, o kadar içime sindi ki size söylemek için hani çok sabırsızdım. Zaten hani çok ulaşılabilir bir şey. İlla hani kağıtla çalışmak istiyorum diyorsanız da bu PDF'leri çıktısını alıp kendiniz böyle defter haline bile getirebilirsiniz. Dediğim gibi hani sınırsız şekilde çoğaltabilirsiniz. İnanılmaz hızlı ve pratik. Yani benim bu kadar hayatımı kolaylaştıracağını düşünmüyordum açıkçası. Bir ajanda tutmak tabii ki çok zevkli ama hani defterini ve kalemini her daim yanınıza taşımanız gerekiyor. Veya gün içinde anlık bir şey çıkıp onu not almanız gerekebiliyor. Ama bunu her daim yapamıyorsunuz. Ama bu PDF'leri telefonunuzun notlar kısmına getirirseniz oradan anlık böyle şak şak yazabilirsiniz yani. Ben çok memnun kaldım. Dediğim gibi bayağıdır kullanıyorum şu an ve her gün kullanıyorum. Ne kadar kolay olduğunu ve bu kadar pratik olduğunu görmemle birlikte sizlere söylemek de çok istedim zaten. Bunlar dışında şu an aşağıdaki göreceğiniz linkteki fiyatlar ilk 200 için geçerli. İlk 200 üründen sonra yine ekstra bir fiyat asla olmayacak. Şu anki fiyatları 13 TL ise mesela 15 TL olacak. Ama yine de hani 2 lira 2 liradır diye düşünüyorum. O yüzden bakmak isterseniz linkini aşağıya koyuyor olacağım. Bir de bunlar dışında, plannerlar dışında çok güzel duvar kağıtları var. Özellikle ben mesela burçlara inanan biriyim, biliyorsunuzdur. Evet, terazi burcuyum. Yükselenim de akrep ve her zaman bunların özelliklerini de kendim görüyorum. Ve hep de böyle bir burç konusu geçiririm. Burçlar içinde mesela çok güzel videolu duvar kağıtları var. Onlar ne yazık ki Shopier'de satılamıyor çünkü duvar kağıdının boyutu Shopier'e uygun değildi. Etsy üzerinden satılıyor olacak. Bu da asla bir uygulama gerektirmiyor. Tek yapmanız gereken üye olmak ve ondan sonra duvar kağıtlarını satın alabilirsiniz. Çok uygun fiyatlılar. Eğer hoşunuza giderse zaten videoda gösteriyor olacağım tüm bu planlamamı, her şeyi. Hoşunuza giderse o linkten bakabilirsiniz. Demek istediğim şeyler bunlardı. Çok heyecanlıyım. Umarım çok beğenirsiniz. Umarım çok hoşunuza gider. Belki planlamanızı yaparken bir yerden de olsa ucuna dokunmak çok isterim. Bunun dışında bu videoda göreceğimiz şeyler sizlere bir günümü planlarken gösteriyorum bu PDF'ler üzerinden. Ve tabii ki ayımı ve haftamı planladığım klipleri de görüyor olacaksınız zaten. Ve bir günümü bir gece öncesinden planladım. Saatli saatli olması çok işinizi kolaylaştırıyor bu daily planner'larda. Hani saat saat ne yapmanız gereken ve o aralığı kendinize vermek çok rahat oluyormuş. Ben genelde hani sadece yapmam gerekenleri yazardım günlük planlamamda. Ama saatli olması Bayağı bir üretkenlik yarattırdı bende. Bunu fark ettim. Günümü planladıktan sonra o günümü tamamıyla size gösteriyorum. Saat saat gerçekten neler yaptığımı ve dediğim gibi ders çalışma videosu olacak. Bol bol ders çalıştım. Çok verimli bir gündü ama dediğim gibi bu planlayıcıyı kullandığımdan beri son 2-3 haftadır zaten çok verimli geçiyor günlerim. Saat saat olması çok güzel oldu. Bu tekrar söylemek istedim bunu. Bu şekilde sizlere iyi izlemeler dilerim. Umarım beğenirsiniz bu videoyu. O zaman artık ben sizi yalnız bırakıyorum. Diyeceklerim bu kadar. Tüm bu günlük, haftalık, aylık planlamaların birbiriyle böyle renk uyumlu olması falan çok tatlı, bilmiyorum. Beni biliyorsunuz tekrar dediğim gibi yani böyle estetik şeyleri çok seviyorum. Hoş görüntüyü çok seviyorum. Planlamamda da çok seviyorum. Bu yüzden benim hayatımda gerçekten motivasyon kaynağı oldu böyle renkli renkli izlemek, görmek. Umarım sizin de hoşunuza gider diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Bugün saçlarım böyle bir tuhaf ama çok yapacak bir şey yok. Dün sizle bugünün planını hazırladık zaten. Bugün de o planını uygulamaya gidiyorum. Kardeşimle birlikte ders çalışacağız. Bugün size yanında getiriyorum. Olacak aslında ve bugün de gerçekten bayağı çalışacağım. O yüzden birlikte çalışacağız. Şimdi evden çıkıyorum. Çantamı hazırladım. Üstümü giydim. Ufak da bir makyaj yaptım. Kendinizi iyi hissetme makyajı. Ve çıkıyorum. Aşırı rahat kıyafetler giydim. Gördüğünüz üzere sweat ve altında da eşofmanımsı, pantolonumsu bir şey. Burada ağzımın içinde de af çıktı. Siz göremezsiniz büyük ihtimalle ama şurada bir yerde çok canım acıyor.
Bunun için de çok üzgünüm. <laughs> Evet dostlar, şimdi Kardelen'le buluştuk gördüğünüz üzere.
Merhaba.
<laughs> Bayağıdır videolarımda yoktu.
Evet.
Biz görüşüyoruz ama video çekmiyordum yani. Şimdi bugün başlıyoruz derse. Bugün o kadar çok şey bıraktım ki tüm hafta boyunca bugün ders çalışacağım diye. O yüzden verimli geçecek.
Evet, bugün inançlıyız.
Evet, kahvelerimizi de aldık.
<laughs>
Evet dostlarım, saat şu anda tam 4. Ben de bayağı bir şey hallettim. Zaten yani bir şeyler yaptıkça listemden siliyorum, görüyorsunuzdur. Yani başladığımızdan beri galiba yarım saat falan ara verdik. Yani bayağı da erken başladık derse. Şimdi size bir şey söylemek istiyorum. Benim çarşamba günü bir quizim var. Quizde yani şu anki aldığım ders cinsiyet çalışmaları gibi bir çevirisi var. O quizde de film ve bir tane TED konuşmasından olacak. Ve ikisini önermek istiyorum şu an. Ve TED konuşmasının ismi de Hepimiz Feminist Olmalıyız diye bir ismi var. Çok güzeldi. 30 dakikaydı ve hiç yani aktı gitti. Gerçekten çok doğru şeyler söyledi yani. İzlediğim filmde Antonia'nın Yazgısı diye 95 yapımı bir film. O da direkt feminizmle alakalı bir filmdi. O da bayağı güzeldi. Ya izlerken birazcık rahatsız edici sahneleri var açıkçası. Ama yani filmin konusu ataerkil toplum yapısından anaerkil toplum yapısına geçimi anlatıyor böyle bir Alman köyünde. Ama ilginç bir filmdi. Onu da izlemek isterseniz bence izleyebilirsiniz. Bir şeyler katan şeyler gerçekten. Quiz'e bakalım ne soracak hoca bilmiyorum. Çok azıcık notlar aldım film hakkında. Şimdi izlediğim TED konuşmasıyla ilgili aklımda kalanları bir yazacağım. Daha sonra başka neler yaptım derseniz Industrial Organization dersim var. Onda işte 2,5 chapter bitirdik şimdiye kadar. Bir chapter'ını bitirmiştim önceden. Notlarını almıştım. 1,5 chapter vardı. Onun notlarını aldım. Onun dışında Labor Economics dersim var bir de. Onunla ilgili okuma yapmam gerekiyordu. Onları yaptım. Geriye şimdi Game Theory çalışacağım birazcık. Onun da quiz'i var çünkü. Böyle yani. Size bir konuşayım dedim. Karden inanılmaz odak. Yani inanılmaz odak çalışıyor. <laughs> Sana slaytlarla.
Çok korkuyorum.
Çünkü kendisi tıp okuyor ve sözlü olduğu için korkuyorsun değil mi?
Evet ama şöyle bir detay var. Sözlüme daha bir ay var.
<laughs>
Yani birini anlatınca bunu diyor ki sen manyak mısın? Ama bilmiyorum, çok geriyor beni bu sözlü muhabbeti.
Sözlü ama gerici yani.
Evet, çok gerici yani.
Gerçekten gerici. Sözlü en son ben lisede oldum. Bayağıdır olmuyorum.
Allah kimsenin başına vermesin. <laughs>
Sizle tekrar konuşuruz. Öpüyorum. Evet arkadaşlar, saat şu anda 7. Biz de Kardelen dedik ki Akasya sinemaya gidelim. Bu nasıl çıktı derseniz Harry Styles'ın bir filmi çıktı biliyorsunuzdur. Onu bayağıdır çıktığından beri gitmek istiyorduk birlikte. Asla gidemedik. Bugün de çok çalıştık. Gerçekten bayağı verimli bir gündü. O yüzden dedik ki hadi gidelim, böyle bir kendimize ödül verelim diyerekten sinemaya gidiyoruz. Şu an Kardelen de kendi arabasını almaya gitti. Benim çok minik bir şey kaldı. Game Turn'un Chapter 3 kısmı kaldı. Chapter 2'yi bitirdim. O da böyle 40 slaytlık bir şey. Onu da bu gece ya da yarın yapacağım zaten. Böyle bayağı verimli bir gündü. Çok da yoruldum. Bayağıdır çalışıyoruz çünkü gerçekten bir tık yoruldum. Sinemada böyle film izleyerek birazcık rahatlayacağız. Sizle orada görüşürüz. Çok çekmem diye düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi bu video daha böyle ders çalışma, verimlilik videosu. Ama tabii ki bu verimlilikte de kendinize vakit ayırmayı da unutmayın. Yani hani kendinize minik ödüller de koyabilirsiniz. Aynı bizim şu an koyduğumuz gibi. Film şu an bitti. <laughs> Güzeldi, evet.
Bayağı güzeldi.
Güzeldi.
İlk yarı bir şey anlamasak da.
İlk yarıdan sonra bir şeyler anlıyorsunuz ve çok ilginç bir filmdi. Güzeldi ama. Biraz ama gerilim vardı harbiden.
Yok, gerilim vardı.
Gerilim vardı ve psikolojik bir filmdi. Ama yani beğendim.
Hiç böyle bir şey beklemiyorum.
Hoştu.
Evet dostlarım, gördüğünüz üzere günümü çok güzel bir şekilde bitirdim. Sadece çok minik bir kısmı yapamadım günüm içinde. Onu da ertesi güne aktardım ve bitirdim bu arada. Ve en sonunda zaten kendi planlamamda da yani akşam böyle bir çay içip güzel bir film dizi izleme planım vardı. Onu da o an spontane bir şekilde Kardelen'le sinemaya giderek yaptım. Planlamamda da size göstermeye çalıştım. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Artık zaten böyle videolar sık sık gelecek. Okul dönemi malum. Düzenli ve motivasyon dolu olmamız şart. Yoksa bu dönemi atlatamayız. En azından kendi adıma söyleyeyim. Bu arada bu video benim için gerçekten şu an çok özel bir video oluyor yani. Biliyorsunuz ki ben böyle çok fazla işbirliği videosu, işbirliği şeyi çekmiyorum. Ve çekersem gerçekten içime sinen ve benim de kullanacağımı bildiğim şeyler hakkında çekiyorum. Ve buna da gerçekten çok emek verdik. Ne yapsak sizin işinize yarayabilir, benim işime yarar planlama yaparken, nasıl dekore etmemiz lazım. Hani çok konuştuk gerçekten ve çok severek ve mutlu bir şekilde yaptık bu tasarımları da. O yüzden eğer siz de beğenirseniz yorum atmayı da lütfen unutmayın. Yani hani gerçekten okuyor olacağız çünkü. Ben hep okuyorum zaten yorumları. Ama çok heyecanlıyım. Bence heyecanımı da anlayabilirsiniz şu an gözümden. Gerçekten mutlu olduğum bir işbirliği çünkü. Kahvemden içeyim. Bu arada bu bardağa aşık oldum artık gerçekten. Durmadan bu bardağı kullanıyorum. Seramik. Böyle şurada La Vie en Rose yazıyor. Gerçekten çok güzel bir bardak. Instagram adını yazarım. Bana hediye geldi. Ve geleli şu an salı günü geldi. Bugün pazar. Tek bu bardağı kullanıyorum. Başka hiçbir bardak kullanmadım. Yıkayıp yıkayıp bunu kullanıyorum. Her şeyimi bunda içiyorum. Utanmasam suyumu da bunda içeceğim. Yani estetiği çok güzel bence. Böyle güllü. Bilmiyorum, çok güzel değil mi? Hani düşürüp bir şey yapacağım diye çok korkuyorum şu an bu bardağı. Böyle. Artık daha uzatmıyorum.